Evet, Doğru Tercih devam ediyor. Tekrar hoş geldiniz. Şimdi 1 milyon 236 bin öğrencinin başvurusu yapıldı. Ama 1 milyon 60-70 bin dolayında öğrenci büyük olasılıkla sınava katılmış olacak. Bunların neticesinde yaklaşık olarak 180 bin, belki 185 bin dolayında öğrenci yerleştirilecekler. Anadolu liselerine yaklaşık 60 bin öğrenci, Fen liselerine 37 bin, Anadolu İmam Hatip 37 bin, Anadolu Mesleki Teknik liselere 35 bin dolayında ve sosyal bilimlerde 11 bin dolayında öğrenci alınacak. İstanbul'un kontenjanı yaklaşık 40 bin. Ankara'nın kontenjanı nüfusu diyelim 15 bin ve İzmir'de 8 bin öğrenci alınacak. Dolayısıyla %13, %14 dolayında öğrenci bu sınavla öğrenci alan okullara yerleştirilmiş olacak. Hem bunları değerlendireceğiz, konuşacağız, hem de sınavı bir yorumlayacağız. Değerli konuklarımız Uğur Okullarımızın sınavlar ve yayınlardan sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Sayın Adil Kurt Hocamız. Matematik öğretmenidir ve 25 yıllık benim değerli dostumdur. Değerli hocam, şeref verdiniz. Ayaklarınıza sağlık, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Diğer değerli konuğumuzsa Uğur Okullarımızın PDR, Psikolojik Danışmanlık Rehberlik ve ARGE'den sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Sayın Barış Sezgin öğretmenimiz de bizlerle birlikte. Şeref verdiniz.
Merhabalar hocam.
Ayaklarınıza sağlık. Evet Adil Hocam, bir sınavı daha tamamlamış olduk.
Evet.
Genel değerlendirmeniz hem sınavın geneli hem de sayısalın matematiğin değerlendirilmesi nasıl?
Öncelikle lise adayı olan gençlerimize geçmiş olsun diyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bunların ilk sınavları üzerlerine büyük büyük kalktı.
Evet.
Önce rahatladılar çocuklarımız. Bu seneki sınav önceki 4 yıldaki sınavlara göre daha sağlıklı, daha ölçmeye uygun sınavdı.
Oturmuş artık sınav.
Tabii çok güzel oturdu. Yani şöyle söyleyeyim, artık öğrenciler eğitimde de bunu görebiliyor. Öğretmenler de bu şekilde eğitim yapabiliyor ve bundan sonraki öğrenciler de ne yapacağını biliyor. Ama 4 yıl önce çok büyük sürpriz yaşamışlardı. Geçen yıl matematiği çok zor sormuşlardı. Diğer dersleri kolay sormuşlardı. Şimdi İngilizceden de, inkılap tarihinden de, Türkçeden de, fenden de her birinden zor sorular sordu. Zaten ölçme böyle olmalıdır. Yani bir derste değil, her dersten %10 zor sormalısın ve doğru seçmelisin.
Çok güzel. Çok iyi. %10 da çok kolay sormalısın.
Tabii ki, tabii ki. Çocuklar bir dersle ölçemezsiniz. Yani o zaman o derslerin eğitimi çok büyük sorun hale gelebiliyordu. Bu matematik korkusu oluyordu. Bir de şu vardı, matematik zor olduğu için öğrenci bunu yapamıyorum diyordu, kaçıyordu.
Hem öğretmenler zorlanıyordu, hem okullar zorlanıyordu.
Güzel.
Bu seneki matematik soruları geçen yıllara göre, geçmiş 3 yıla göre daha kolay, daha yapılabilir ama belli.
Ama şunu yapmayalım, seneye kalkıp da zorlaştırmayalım.
Evet, bu ayar çok iyi. Evet. Yani bu sınav komisyonu yaptığı ölçme değerlendirme son derece sağlıklı olduğunu düşünmekteyiz.
Çok güzel. Hı hı. Ama fende işin rengi biraz değişik gibi.
Evet, fende şöyle, fende deney ve şekilleri artırarak yapmışlar. Böyle de olmalıdır zaten. Ben sınav hazırlık testi olmaz. Fende deney yapılmayan bir yerde fen dersi olmaz. Fen dersinde evet, yani bu hayali o.
Ve deney tahtada da olmaz.
Hayali fen yapamazsınız. Laboratuvarda yapmalısınız. Okulların laboratuvarları çok iyi çalışmalı. Çünkü çocuk canlı yaşamalı ve merak etmeli. Merak ederek öğrenmeli. Merak ettiği zaman ortaokulda sormalı.
Sormalı.
Zaten sorular o kadar güzel hazırlıyorlar ki bir hayal ediyorlar. Diyorlar ki burada ne yapacağız? Eğer o öğrenci deney yaptıysa, yaşadıysa, yani bir futboldan örnek vereyim. Sahada futbolcu kale sahasına yaklaştığı zaman topa nasıl vuracağını antrenman yapa yapa maçlarda öğrenir. Yani o sahaya çıkmadan uzaktan maçı öğretemezsiniz. Bunlar hepsi çocukların gelişimi için önemli. Bu soruları sorulması da çok önemli. Neden önemli? Çocuklar bir sınava YKS diye üniversite sınavına girecekler. Siz çok güzel bir şey söylüyorsunuz. Bu sınavın kaybedeni yok.
Yok.
LGS'nin ama YKS'nin kaybedeni var. Dolayısıyla 4 sene önce öğrenciye bir mesaj veriliyor. Sen diyor yüzdelik dilimin şurada. Şu yüzdelik dilimindesin. Eğer ortaokuldaki çalışman bu boyutta değilse sen bu yüzdelik dilimle de aynı yüzdelik dilimle üniversiteye gireceksin.
Tamam. Şimdi ortak bir soru olsun. Önce Barış Hocam'dan rica edeyim. Sonra birikiminden dolayı, değerli tecrübesinden dolayı Adil Hocam'dan rica edeyim. İyi güzel konuşuyoruz da. Şimdi bu sınav işte bir önceki programımızdaki başarılı okul için, Uğur okulları için, öğrencileri için ya da X, Y, Z okulunun öğrencileri için çok sorun teşkil etmez. Çünkü aldıkları eğitim, öğretim, işte deneyim onu kotarır. Ama Anadolu'daki bir okulda, bir devlet okulunda, işte olanakları böyle olmayan bir yerde bu çocuk bu sınavda nasıl yapabilir? Yapabilir mi? Yahut da nasıl yapmalı? Ne yapmalı?
Güzel. Çok güzel bir soru. Siz çok güzel bir şey söylediniz. Bu sınavın kaybedeni yok dediniz. Ve de bir şey daha söylediniz. %13'ü sınavda bir yere yerleşecek dediniz ama bence öğrencilerimiz ilk olarak sınavda birçok şey kazandılar şu an. Onun farkına varmalılar. Sabahtan beri öğrencilerimle görüşüyorum, konuşuyorum. Bir kere plan yapmayı öğrendiler öğrencilerimiz. Evet. Yani 14 yaşındaki bir insan, bir bireyi alıyoruz ele. Plan yapmayı öğrendiler bu sene. Hedef koymayı öğrendiler. Hedef koymak yaşamları boyunca onların hayatının olması gereken bir beceri. Bunun yanında bence kaygı yönetimi ve stres yönetimi öğrendiler. Çünkü gerçekten belki hayatlarında ilk defa bu kadar büyük bir stresle baş etmeyi öğrendiler. Başarısızlıkla baş etmeyi öğrendiler. Çünkü bir sürü işte bizim okulda, az önce başka bir okul vardı. Deneme sınavları oldu öğrencilerimizin, başarısız oldular, başarılı oldular. Bu duygularla baş etmeyi öğrendiler.
Bir de yıl içinde herhalde 60 tane falan
Tabii,
Tabii tabii, her hafta
deneme sınavı olmuş değil mi?
aynen öyle.
Yani evet.
yapılıyor o sınavlar.
Yani zaman yönetimi öğrendiler. O yüzden ilk olarak şöyle başlamamız lazım diye düşünüyorum. Türkiye'deki bütün öğrencilerimize sevgiler olsun ilk olarak. Onlar çok şey aslında öğrenmiş oldular. O yüzden de belki sınavı kazanamayabilirler ama onları hayatta bekleyen çok daha önemli sınavlar var. Onlarla ilgili çok önemli becerileri kazandıklarını düşünüyorum öğrencilerimizin, bu bir. İkinci olarak yani bu sene bence Adil Hocam bu konunun uzmanı, çok daha güzel anlatıyor. Beceri ve bilginin eş değerde olduğu bir sınav olduğunu düşünüyorum. O anlamda da hani öğrencilerimize belli beceriler varsa artık sınavlarda başarılı olabiliyorlar. İşte grafik yorumlamanın ne kadar önemli hale geldiğini gördük.
Aynen.
Okuduğunu anlamanın ne kadar önemli hale geldiğini gördük. Zaman yönetimi ne kadar önemli olduğunu gördük. Yani benim diyeceğim şey şu, artık sadece bilgi temelli değil, beceri temelli bir sınav var. Bu becerileri tıpkı bir sporcu gibi Adil Hocam'ın örneğinden devam edeyim. Eğer hani bizim kaslarımız, zihin kaslarımız bunun için olgunsa bence her öğrencinin bu sınavla ilgili başarılı olma şansı var. Ama diyorum ya hani tabii ki de hepsinin başarılı olmasını isteriz ama %13'ünü sokabiliyoruz. Onlar hayatta bekleyen çok daha önemli sınavlar var. Önemli olan biz ona hazırlandık hep beraber öğrencilerimize. Özellikle buna vurgu yapmak istedim.
Evet Adil Hocam.
Bu sınav aslında çocuklarımızın zekasını ölçmüyor. İyi bir insan olduğunu ölçmüyor. Nasıl bir gelecek olduğunu ölçmüyor.
Sanatını, kültürünü, sporunu ölçmüyor.
Hayır efendim, bir çok sadece sınava iyi hazırlanmış, o disiplini kazanmışı ölçen bir sınav.
Öyle değil mi?
Ailelerin en çok dikkat etmesi gerek olan bu çocuk. Çocuklarımızın aslında bu sınavda sadece bir provadır. Yani üniversite bitirdiği zaman da bir sınava giriyor. Yani öğretmenliği bitiriyor ama öğretmenlik sınavını bir türlü geçip öğretmen olamıyor. Dolayısıyla bu süreci disipline edilmiş bir şeydir. Velilerin en çok dikkat etmesi gerek olan şudur. Çocuklarını başkalarıyla kıyaslamalarıdır. Çünkü her çocuk bir tanedir. Her ailenin göz bebeğidir. O göz bebeğini başkasıyla kıyaslayarak kırmamak gerekir. Şu çok önemli. Bir öğrenci 8. sınıfta sınava hazırlanır. Başarısız olduğu zaman onun hafızasına ben başarısız olacağım imajı yaratıldığı zaman onun lisesi kötü geçer. Hayır, bu sınavda sadece bir ölçülme yapılmıştır. Ölçülme sonucunda 4 sene boyunca çocuk zaten ona düşünür. Ben böyle çalışırsam yüzdelik diliminde girebilirim diye düşünür. Dolayısıyla veliler bu konuda bu sınavı çok fazla artık konuşmadan çocuklar da kendi sınav sonucunu alarak kendi seçecekleri okullara, gidecekleri okulları da şöyle seçmeliler.
Genel bir yanlış var. Kaç net yaptın, kaç boş yaptın? Bu çok yanlış bir cümle. 6 boşla fen lisesini kazanabilirsin. Bu bir ölçmede sıralama vardır ve sıralamada da önemli bir şey vardır. Çocukların birçoğu bilmiyor. İl sıralaması, Türkiye sıralaması. Örneğin Sivas'taki okullarda bu nitelikli okuldaki kontenjan 100 kişi ise Sivas'ta ilk 100'e giren bir öğrenci Türkiye'de 5 bine girmez, 15 bine girmeyebilir Sivas'taki okula kadar. Küçük çocuklar kendi bulundukları illere tercih yaptıkları için, dışarıya gitmedikleri için ben bu sınavın en önemli kısmının il sıralaması olduğunu düşünüyorum. Bu illerde bu geçerli değildir. İllerdeki büyük okullar için geçerli değildir ama küçük okullarda o ildeki başarı geldikten sonra çocuklar okula gitmeli. Ve burada önemli bir şey var. Bu Barış Bey'in uzmanlık alanı ama ben küçük de bir şey ilave etmek istiyorum. Öğrenci gideceği bir okulu önce gitmeli, puanına bakmamalı. O okulun bahçesine gitmeli. Ben burada 4 sene yaşayacağım. O okuldan mezun olanlarla araştırmalı. İletişime girmeli. Bu okul ne öğretiyor? Bu okul ona dil öğretiyor mu? Bu okul ona geleceği öğretiyor mu? Bu okul ona bir sınav hazırlık sürecini iyi yönetebiliyor mu? Onu görerek kendisine uygun bir okulu tercih yapmalı. Yüksek puanla daha düşük bir okula da tercih yapan birçok öğrenci var. Bu öğrenciler çok başarılı olacağını düşünmekteyim.
Çok küçük bir katkım olacak Adil Hocama.
Tabii tabii.
Aslında lise dönemi şöyle bir dönem. Yani birey olarak geliştiğimizde ben kimim, kim olmalıyım sorusunu araştırdığımız bir dönem değil mi? O dönem hani biraz rockçı oluyoruz, biraz Göztepe'li oluyoruz, biraz bir şey oluyoruz.
Evet.
O yüzden de Adil Hocam'ın dediği gibi yanınızda kimin olduğu çok önemli. O yüzden de hani öğrencilerimizin burada aileleriyle birlikte görüşerek ben kim olmalıyım noktasındaki sorusunun cevabını arayıp aslında doğru liselere gitmeliler diye düşünüyorum.
Şimdi Barış Hocam başka bir şey daha var. Şimdi çocuklarımız bir sınavdan çıktılar, yorgunlar. Şimdi 9. yıl bir toparlanma senesi. Üniversitelerde de birinci sene toparlanma senesi.
Değil mi? Doğru.
Çünkü o YKS telaşından, hengamesinden öğrenci yoruluyor. Kazandığı zaman da çökmeye başlıyor. Ve orada da üniversitelerin birinci yılda toparlanma senesidir. Evet. Şimdi burada 9. sınıf, orada da üniversitelerde de birinci sınıf. İşte bu sınav yorgunluğu. Bunun böyle olmaması lazım halbuki.
Değil mi?
Çünkü 9'da toparlanmaya çalışıyor, 10'da bir kendine geliyor. Ondan sonra da diyor ki eyvah diyor, bunlar nasıl yetişecek? Evet.
Sınav başlıyor. Evet. <laughs> Ya işte o yüzden hakikaten eğitim sistemimizin bence yenileniyor ama her gün biraz daha kendini revize etmesi gerekiyor. Özellikle 14-15 yaşındaki çocuklar hayata bizden çok daha parlak şekilde bakabiliyorlar. Entelektüel bir perspektif geliştiriyorlar aslında. Benim iddiam şu, biz akvaryum içindeki balıklarız. Dışarıya suyun ve camın kırılma indisinden bakıyoruz. Bunun adı kültürdür. Okul da bence çocuğa özellikle 9. sınıftan itibaren bir kültür sunmalı.
Ya çocuk zenci mi diyor hala? Zenci siyah köle demek yani. Diyor mu demiyor mu? Bu bakış açısını biz kazandırabiliyor muyuz? Veya böyle bir dönemde, böyle bir yüzyılda çocuk ırkçılık yapıyor mu? Türk-Kürt ayrımı yapıyor mu? Bizim bu kültürleri bence liseden itibaren vermemiz lazım. William Shakespeare'i bilen ve bilmeyen arasında bir fark vardır. Benim iddiam bu. Noam Chomsky'nin Medya Gerçeği kitabını okuyan ve okumayan insan arasında fark vardır. O yüzden de bizim yani lisede özellikle çocuklara bu bakış açısı kazandırmamız gerekiyor.
Evet. Geçen söyleşimizde çok önemli bir noktaya değindiniz. Yani niye sadece dersler, şeyler, testler değerlendiriyor? Çocuğun kültürü, tiyatroya gitmesi, öyle değil mi?
Evet, evet,
Bir resimle şey yapması, haşır neşir.
evet.
Onlar niye değerlendiriliyor? Eskiden böyle bir düşünce vardı, böyle bir hazırlık vardı. Sonra bir anda kalktı gitti.
Vardı, vardı. Bakanlık bunu çok güzel başladı.
Evet.
Akademik gelişim dosyası yapıldı.
Evet, evet.
Buna AGD denir.
O da sınavda etkili olacaktı, öyle değil mi?
Şimdi bir okulun şunu yapması lazım. Bir okulun önce kendi yaptığı sınavlarla çocuğun akademisini görmeli, onu yönlendirmeli. Bir de kendi okulundaki beceri elde etmiş bir atlettir ya bir karate şampiyonudur. Ona okulun destek vererek lisede bunu desteklemesi lazım. Ben tercih yaparken öğrencilerin en çok buna önem vermeleri gerekir. Bazı okullar bunu yapıyor. Çok da güzel yapıyor. Bakanlığın yaptığı çalışmayı götüren okullar var. Bu okullar çocukları alıyorlar, yetenekli çocukları destekliyorlar. Ve üniversitelerde ileride bu tip öğrencileri alıyorlar. Bunu birçok kişi bilmiyor. Yani ben şunu inanırım, spor yapan ya da resim yapan bir öğrenci berrak beyinle çok daha rahat öğreniyor. Ve gelecekte de çok daha sosyal oluyor. Bu bizim ülkemiz için çok önemli bir noktadır. Maalesef okullarda şöyle oluyor. Diyor ki ben diyor sınava hazırlıyorum. Sabah akşam işte örnek veriyorum 8. sınıftan soru sorulduğu düşünüyor. Okula 5. sınıftan itibaren 4 sene 8. sınıfın sorularını anlatsalar başarı hiç değişmez. Hatta daha kötü olur. Eğitim de birbirine bağlı devam etmesi gerekiyor. Şimdi 7. sınıflarda şu hatayı yapıyor. Erkenden Mart'tan itibaren 8. sınıfa çalışıyor. Hayır efendim, 7. sınıfın Türkçesiyle 8. sınıfın Türkçesinin arasında çok büyük fark yok. Matematikte çok bir iki tane konu dışında fark yok. Sorulara baktığımızda 7'deki öğrenci girse belki %50'sini yapar.
Aynen.
Dolayısıyla 7'nin çok iyi oturması, çocuğun sınavı düşünmeksizin 7'ye kadar kültürel gelişimini, dil gelişimini, kendisinin gelişimini sağlamalı, sınavı unutmalı. Sınava giriyorum dediği zaman o öğrenci başarılı oluyor. O okullar başarılı oluyor. Lisede de aynı şekildedir. Lisede de öğrenciler liseyi seçerken yabancı dilin çok önemli olduğunu. Mesela Türkiye'de çok büyük bir hata vardır. 11-12'de öğrenciler hiç yabancı çalışmaz. Ondan sonra gider hazırlık okur. Deriz ki 9-10'da çok iyi İngilizce görüyorsun.
Zaten 11-12'de çocuklar
Devam et.
Yani
hiçbir şey yapmaz.
Evet.
Sadece soru çözer.
Adil Hoca olsun diye söyleyeceğim. Yani şimdi aslında yani komik, yani üstelleşen bir değişim var dünyada. Şimdi birinci sınıfa giden bir öğrenci 2035 yılında aslında yaşama atılıyor olacak.
2035 yılında bizi hangi meslekler bekliyor hiçbir fikrim yok.
Evet.
Ama hangi beceriler bekliyor bununla ilgili fikirlerimiz var. Ve hani hazırlığımızı da buna göre yapmaya çalışıyoruz. Hep onu demeye çalışıyorum. Yani ben gençken sokaklarımızda postacı amcalar vardı, değil mi? Ve elektrik kuyruklarına girerdik. Şimdi hepsi sadece telefonumuzda. Acaba 2035 yılında bizi kim ameliyat ediyor olacak? Acaba biz nasıl seyahat ediyor olacağız? Hiçbir fikrim yok ama bekleyen beceriler var çocuklarımızı.
Şöyle bir eğitim sistemi olabilir mi? Şimdi 8. sınıf tamamıyla sınava hazırlık.
Evet.
11-12. sınıf tamamıyla sınava hazırlık.
Sınav hazırlığı.
Etti 3 sene. 12'den 3'ü çıkar 9 sene kaldı. Sen 9 sene eğitim öğretim yapıyorsun.
Evet.
Şimdi bu külliyen yanlış bir olay. Bu bir. İkincisi. Şimdi okullar dershaneye döndü. Dershanelerde okula döndü. Bu da karma karışık bir olay. Okulun amacı sınava hazırlamak değildir ki.
Hayır.
Hayata hazırlamaktır.
Evet.
Bir üst kademe eğitime hazırlamaktır. Şimdi hepsi birbirine girdi. Doğru mu?
Aynen öyle. Yani okulların aslında anaokulundan itibaren merakla başlayıp, araştırma yapıp, ilkokullardan itibaren öğrenci artık bir proje üzerine çalıştığı zaman o son sınıfa geldiği zaman ölçülmesi lazım, sınav yapılması gerekir. Sınav olmadan <clears throat> takip etmek de mümkün değil. Ama bu sınav odaklı olmamalı. Özellikle lise sınav odaklı eğitim olmamalı. 12. sınıf öğrencisi İngilizce 10 sene görüyor, 2 sene İngilizce hiç çalışmıyor. Gidip bir de üniversitede hazırlık okuyor. Hazırlık niye okuyorsun sen?
Bir de yabancı dilin öğrenilme yeri üniversite değil ki.
Evet. Aynen öyledir. Yani çocuk aslında bunu ölçen en önemli noktalardan ulusal sınavlardır. Şimdi ne dedim ben başlangıçta? Şu anda yapılan sınav ortaokullardaki eğitimi düzene koydu. Bakanlığımız örnek sorular verdi. Örnek sorular doğrultusunda sınav yaptı. Önümüzdeki sene bakanlığımız çok güzel bir şey yapacak. Devlet kitaplarının yanında yardımcı kitaplar da ücretsiz verecek. Bu biraz önce söylediğin Sivas'ın Zarası'ndaki bir kasabadaki çocuk bu imkanları bulamıyorsa bulacak. Bunu EBA ile bulacak, daha eşitlik yapılacak. Böylece önümüzdeki günlerde daha güzel şeyler olacak diye ben ümitliyim.
Şimdi tercihlere geldiğimizde Barış Hocam 30'unda sonuçlar açıklanacak.
Önümüzdeki günler için ümitliyim.
Evet. İşte 20 Temmuz'da da üniversite sınav sonuçları açıklanacak. Hemen akabinde de tercihler başlayacak. Şimdi tercihler neye göre yapılacak? Sadece puana göre yapılacak ve yüzdelik dilime göre. Hiçbir kimse aldığı yüzdelik dilimin veya puanın altındaki bir yeri tercih etmeyecek. En son sınırı zorlamaya çalışacak. Yani en verimli olarak bunu... Peki oradaki amaç ne? Lise seçerken üniversite başarısını göz önünde tutmak.
Evet.
Üniversite seçerken de çıkarı, yani kolay iş bulma ve işte de kariyerde de hani yükselme. Bütün hepsi bu kadar mı peki?
Çok güzel bir soru. <laughs> Bu arada Atatürk Lisesi mezunuyum ben. Çok böyle önemli bir okuldan, iyi bir liseden mezun oldum. Ve bilinçsiz bir tercihte bulundum o zaman <laughs> oraya şey yaparken.
Evet.
Şimdi ilk başta şöyle bakmak lazım. Dünyada 10 milyon türü var, canlı türü var.
Aslında insana baktığımızda en güçsüzlerden tanesi biziz. Bir kere hani düşündüğümüzde biz zürafa dünyaya gelir gelmez ayağa kalkabiliyor, yürüyebiliyor ama biz yürüyemiyoruz. Veya fil 2 yıl bakıma ihtiyaç duyuyor ama biz neredeyse 20-24 yıl bakıma ihtiyaç duyuyoruz. Biyolojik donanımımız çok zayıf ama dünyaya baktığımızda lider tür biziz.
Yöneten biziz.
Bizim bir gücümüz var çünkü, bunu unutmamak lazım. O da tasarım gücü. Birileri gözünü kapatmış, şu bardağı tasarlamış, şu an bu bardak var. O yüzden de bizim eğitim kurumları olarak öğrencilere öğretmemiz gereken şey tasarım. Geleceğinle ilgili nasıl bir tasarım yapıyorsun? Birileri gözünü kapattığın için bu bardak varsa öğrencilerimiz gözünü kapatıyorlar ve bir gelecek oluyor onlarla ilgili. O yüzden de en başında da söylediğim gibi çocuklarımızın sorusu çok belli. Ben kimim, kim olmalıyım soruyorlar. Buradaki her cevap Adil Hocam'ın dediği gibi öznel ve tekil. O yüzden de bizim eğitimci olarak en önemli cevabımız ben kimim, kim olmalıyım sorusunda o çocukların tekilliğini düşünerek bu cevabı doğru verdiriyor olabilmek. Diyorum ya, yoksa onun haricinde işte şu an işte makinelerimiz var, bilgisayarlarımız var bizim. Bilgisayardan girin. Aldığınız puana göre zaten bir şey yapıyorsunuz ama tercih böyle olmamalı.
Yok öyle. Bir şey daha ekleyeceğim, sonra sözü size vereceğim. Artık öğrenme okuldan çıktı, öğrenme öğretmenden de çıktı.
Bilgi iki parmağımızın ucunda artık yani.
Aynen öyle. Yani bizim başka şeyler öğrenmemiz lazım. İşte hayata başka hazırlıklar lazım. Şimdi okul seçecekler veya meslek seçecekler. 6-7 yıl sonra mezun olduğu zaman seçtiği şey aynı şey değil ki. Evet.
Evet, yeni nesil yeni düzende bunu yapıyorlar. Çocuklar nereden ne bilgiyi nasıl alacağını artık biliyorlar. Okulların eğitim modelinin içerisinde bilgiye nasıl ulaşacağı çok önemli. Çocuk belki de bu pandemi bir şey öğretti bizlere. Pandemi öğrenci kendi başına bir bilgiyi öğrenebilmeyi, bu çocuklarımız pandemiye verdiği en büyük kazanç bu oldu. Herhangi bir bilgiyi okul olmadan da ulaşabileceğini öğrendiler. Ve bu ileriki zamanlarda belki de üniversiteye gittiği zaman üniversiteye devam da çok olmayacak ama öğrenci o bilgiye ulaşıp ve başarıya ulaştığı zaman, projesiyle bir yere geldiği zaman oraya geleceklerdir. Ben gençler için ümitliyim. Yani biz hep şunu kendi yaşımızdaki kendi yaşamımızı düşünerek hep eğitimi düşünüyoruz. Halbuki çocuklarla konuştuğumuz zaman, çocuklar bize bir şeyler anlattığı zaman biz şaşırıyoruz bunları nasıl biliyorlar diye. Okulların en önemli noktası şu. Lütfen hep sınav odaklı değil, sınavı düşünmeksizin. Şimdi okulda şu olmalı. Haftanın belli günleri, belli saatlerde okuma günü olmalı. O çocuklar o saatte 20 dakika kitap okumalı. Ve herkes kitap okumalı. Bunu yapan okullar var. O kitap okuduğu zaman öğrenci, herkes kitap okuduğunda düşünecek, diyecek ki ben kitap okuyorum. Kitabı da laf olsun diye değil.
Öğretmen okumalı, öğrenciyle kitabı tartışmalı ve bu soruları inanın altına baktığınız zaman bilgi, matematikte bilgi yok. O bilgi var da o bilgiyi veriyor. Sen diyor bunu nasıl yorumluyorsun, ne yapıyorsun? Okullar bu formatta çalışmalı. Ve altını çizeceğim çok önemli bir şey var. Gerçekten üzüldüğüm bir noktadır. Okullarımızda, liselerde, ortaokullarda laboratuvarlar çok iyi çalışılmalı. Fende bu seneki fen sınavının zor gelmesinin nedenlerinin birisi, baktım deneyler meneyler soruluyor. O deneylere cevap verebilmesi için öğretmenin mutlaka laboratuvardan çıkmaması gerekmekteğini düşünüyorum.
Şimdi çok güzel diyorsunuz da şimdi bırakın hani laboratuvar şeyini, deneyleri tahtada olmaz diyoruz. Okulun laboratuvarı yok. Şimdi <laughs> okulun bahçesi yok.
Olmalı.
Bir spor, okulun bir konferans salonu yok. Ondan sonra işte bir sınıf konferans salonu şekline dönmüş. Peki siz o zaman sadece sınava öğrenci hazırlıyorsunuz. Peki hayata, peki üst kademeye, kültür nerede, sanat nerede, spor nerede, öyle değil mi?
Evet, evet, evet.
Sadık Hocam, kendini tanımak nerede? Evet. Yani bence öğretim kurumlarının, eğitim kurumlarının en önemli işlerinden bir tanesi kişinin kendini tanımasını sağlamasıdır. Mesela hani her zaman söylüyorum, yani ülkemizde bir kariyerle ilgili bir programımız yok bizim şu an. Ya bizim var da yani normal Türkiye'de yok, olmayan bir şey. Hani mutlaka olmalı. Çünkü çocuk yani kendini araştırıyor ergenlik döneminde. Bununla ilgili araçlar olmalı ki kendini tanıyabilmeli. Çocuk belki ileride çok başarılı ve mutsuz biri olabilir. Ama mutlu olursa mutluluğun içinde zaten bir parça başarı var. Bu da tamamıyla çocuğun kendini tanıması, kendi özelliklerini keşfetmesi ve kendisiyle ilgili tercihler yapmasından geçtiğini düşünüyorum.
Şimdi %13-14 başarılı olacak ama esasında %6'sı hedefine ulaşacak.
Büyük bir kitle ne olacak? Evet, evet.
Öyle gözüküyor ama şimdi tercihleri yaparken bir bu olay var. Hani %13-14 mü, %6 mı? Olmadığı takdirde peki özel okullar bunun neresinde olacak? Tabii ki olayın bir maddiyat durumu da var. Onu saygıyla karşılıyoruz. Buradaki davranış nasıl olmalı?
Yani şöyle bir şey, yani özel okullarda sonuçta çocuklara bir program aslında vaat ediyorlar. Her özel okulun da vaat ettiği şey farklıdır. O anlamda yani Türkiye'deki özel okullara baktığımızda zaten başarılı öğrencileri kadrosuna katmak özellikle bizim gibi özel okulların en büyük dertlerinden bir tanesi budur. Yani iyi öğrencileri almakla alakalıdır. O yüzden hani öğrencilerim şöyle bakmalılar. Bu 4 yıllık bir serüven. Bu 4 yıllık serüvende hem kendilerini hem hayatı keşfediyor olacaklar. Bu anlamda da yani onlarla işbirliği için olmak isteyen özel okullar varsa bunları değerlendirilebilirler. Şöyle örnek vereceğim. 2 yıl önce Türkiye birincisi bizden çıktı. Örnek vereyim. Hani baktığımızda Türkiye birincisi çıkardık. Sonuçta bu öğrencimiz başka bir okulda tercih edebilir ama bizi tercih etti. Dediğimiz gibi tamamıyla artık ailelerin okulla bir araya gelip karar vereceği süreçler diye düşünüyorum.
Evet Adil Hocam.
Ben şunu söylerim özel okullarda. Özel okul Türkiye'de son yıllarda biraz bozuldu. Yani özel okul değil de sınava hazırlayan okullar oldu. Apartmandan bozma. Böyle olmaz.
İşte az önceki söylediğim şeyler bunlar yani.
Özel okulun da bir yaşam vardır. Orada spor salonu da vardır. Orada bir ücret karşılığında bir işlemler var, havuzu vardır. Hepsi bir bütündür. Çocuğu hayata hazırlayan bir yer olmalı özel okulları diye düşünüyorum.
Evet, çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Ben çok sağ olun.
Değerli değerlendirmeleriniz için diyelim. Yarın saat 11.30'da tekrar birlikteyiz. Esen kalın efendim.